Gidin hastanelerde, ameliyatlarda, efendim vesaire hastalıklar, ağrılar, sancılarla kıvrananlardan secde edecek, namaz kılacak hali de yok, buraya da gelecek hali de yok. Sana Allah imkan verdi, sıhhat verdi, afiyet verdi. Öyle ya, abdest alabilmek az nimet midir? Az sağlık mı istiyor? Namaz kılabilmek, o rükû, o secde ne kadar önemli bir şey. Bir bypass oldum da 2 ay oturarak kıldık da, başımızla ima ile kıldık da, Allah'ım dedim, neymiş o secde? Allah'ım mahrum etme dedim bu secde nimetinden. O yere eğilmek, o alnını yere koymak kadar nimet var mı be? O secde sağlık ister. Bak adama eğilme diyor, mecbursun o vakitte de. Tabii ki imayla kılıyorsun. Ama secdeye hasret kaldım. Şimdi ben nasıl secde yapmayayım Allah'ıma? Nankör adam derler adama, değil mi? Onun için bak elhamdülillah kıldık. Cemaatle kıldık. Ben de uyuyorum yukarıdan cemaate. Çıksam da buradan gittiğim yerde mutlaka cemaatle kılıyoruz. Cemaatsız olmaz. Büyükler bize öyle öğrettiler. Yani cemaate çok önem verin. Gözünüzün nuru gibi cemaati koruyun. Cemaatle kılmak. İki kişinin namazı Allah'a tek kişiden daha sevgili. Üç kişininki iki kişiden daha sevgili. Ve mâ kesûra fehuve habbu ilallah azze. Ne kadar çoğaldı Allah'a o kadar sevgili. Ya bu kadar insanın birlikte kılması ne rahmettir.